Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün Roblox'dayım. Korona diye herkes evlerinde. Şimdi Roblox'a geçiyorum. Şimdi Batman'e gireceğiz bugün. Flash var. O Flash'lar Galatasaraylı olduğu için Fener maçı da sonlandığına göre hemen Batman'imize girelim. Batman, lütfen kanalıma like atın. Şimdi oyuna girelim. Grapple'imizi alalım. Çok güzel oldu. Hoppa. Şimdi deneyelim. Deneyelim bakalım. Bakın benim suratlıyım. Şimdi bu oyun çok güzel bir oyun. Şimdi bugün fabrika yapacağım. Batman fabrikası. Yorumlarda yazın, siz de yükleyin ama şifrelerinizi doğum günü falan. Şimdi para alalım şöyle. Zengin olalım, zengin olalım. Bakın bakın bakın. Kıskacımı gördüğünüze göre şimdi o flashlarla dövüşeceğim. Ağzını kırarsam ortaya çakarım. Ninja başla. Şimdi gezelim şöyle. Bakalım bakalım. Nasıl yakalayacaktım? Bakın bakın bakın. Bakın gördünüz mü? Bakın. Arkadaşlar ben ya beğenmedim bu fabrika. Zaten Superman'e gireceğim şimdi. Tamam Batman'e gireyim zaten. Aha lan adamda silah var. Görmez adam mısın lan sen? Ninjutsu biliyorum. Kaçayım hemen zaten. Ama farklı. Aha öldük lan. Gebertirim görünmez.